Herkese merhaba arkadaşlar. God of War serimizin yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümün normalde dün gelmesi gerekiyordu ama benim şu arkamda görmüş olduğunuz bilgisayar çöktüğü için biraz bir gecikme yaşadık. Hemen hızlıca şuradan yükle diyoruz abi. En son 3 yargıçın önünde kalmıştık. Hemen kaldığımız yerden hızlıca girelim ve bakalım bizi bu bölümde neler bekliyor. Görelim hep beraber. Demiştim ben daha önceden bu oyunu oynadığımı söylemiştim sizlere ve tam burada kalmıştık abi. Burada bir sınamaya maruz bırakılacağız. Şöyle geliyoruz hemen. Poseidon'u dövdük. Levhanın üzeri bir mesajla süslenmiş. Nedir? Evet. Geçeriz o imtihanları biz. Abi şuraya doğru koşuyoruz o zaman. Kanatları açaraktan. Şöyle gel çocuğum. Birinci imtihan. Korkuyla güzel. Hadi bakalım. Al bizi. Al bizi. Üç yanlış bir doğruyu götürüyor mu hocam? Oo. Abi sınavımız. Siz ne yapıyorsunuz lan? Çocuğum siz ne yapıyorsunuz orada? Oo. Abi, ha, bunlar şey olduğu zaman, şu ellere ulaştıkları zaman coşuyorlar bunlar. Gerçi öyle de öldüreceğiz, böyle de öldüreceğiz. Fark eden bir şey olmuyor. Olimposlular. Abi ne yapıyorsunuz? Aman, aman çocuğum, aman, aman. Kendinize gelin. Benim canımı sıkmayın. Şunları indirelim abi. Ya bunlar ne çokmuş böyle burada. Bir el var. Bu ellerin bitiyor olması lazım ama. Böyle sonsuza kadar gelecek misiniz ya? Bir şeyler yapıyor olmamız lazım ki. Kafana vururum senin.
Sanki burada bir şey biz yanlış veya eksik yapıyoruz. Tamam. Birinci sınavı geçtik sanırım. Abi hemen ikinci imtihan. Kayıttan devam ediyoruz. Şimdi bu arkadaş buraya geldiğinde buna dönüşüyormuş. Önce diyor şunları da yok edeceğim diyor. Hop çocuğum. Çocuğum aman sakin. Sakın sakın sakın. Oraya gideyim deme. Bir de sizinle uğraşamam. Hadi bakayım, hadi bakayım. Aman çocuğum aman. Hop. Gel çocuğum buraya. Sen de bir dur. Yat. Pis herif ya. Çıkart o ağzını. Aç o ağzını. Abi çok güzel aldık kafayı ya. Minotaur'a kılıç saplamak canımızı yeniliyormuş. Şimdi üçüncü sınav olması lazım. Hemen. Abi her şeyi yok etti. Hadi bakalım. Oo, aşkım geldi. Aman aşkım. Aman aşkım. Hop. Biliyorum beni çok özledin ama seni yararım. Şunu bir abi alalım bu. Abi bunlar da feciyi götürüyorlar ya. Gel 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 gel. Lan. Aa, öldük ya la orada. Hepsi combo yaptılar üzerimize seri bir şekilde. Dur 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 dur. Abi kombolandık. Bildiğin kombolandık yani. Tam ben onu yakalayayım falan derken saçından. Şunu hızlıca bitirmem lazım. Çocuğum bırak beni. Vallahi abi çok güzel çiziyorum yalnız ya.
Medusa'yı hızlı bir şekilde bitirmem lazım. Seni hızlıca bitirip bırak kız. Bırak. Bak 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 bak. Ha, şimdi gel sen buraya bakayım. Yat bakayım şuraya. Gel buraya. Buraya gel. Abi saçımdan nasıl tutuyorum? Yılan onlar da ya. Pis kadın ya. Pis kadın. Zız. Hepinizi taşa çekerim lan sizin ben. Oo, burası bunlar. Ne oldu böyle ya? Abi şunu biraz kullanalım. Yoksa öleceğiz burada. Şimdi şunun canını alalım hem. Hem buradan kendi sağlığımızı toplayalım. Geldi mi? Geldi mi sağlık? Çok iyi. Çok iyi. Çocuğum buraya gel. Buraya gel. Alırım aklını senin. Abi ağza bakar mısın yalnız? Çok güzel. Yalnız ağzına çok güzel dedim. Yani grafik tasarımı çok iyi. <laughs> Buraya gel. Buraya gel sen. Pis herif ya. Bitti mi bunlar? Bu kadar mıydı? Hemen gidiyoruz abi. Sınamayı geçmiş olmamız lazım. Ya şuradan koş çocuğum koş. Sınamayı geçtiysek.
By the gods of Olympus and order of Zeus, we are the three judges. Face your final judgment, mortal.
Hadi bakalım.
King Aeacus has found you wanting.
Ben de onu bulacağım.
King Rhadamanthus has found you worthy. It falls to me, King Minos, to make the final decision.
Eyvallah. Hadi Minos adamsın.
Your future is cloaked in shadow. The realm of the afterlife is not yet ready for you. Beyond that door waits your destiny.
Eyvallah. Biliyordum zaten ölüler diyarının bana şey olmadığını. Bana göre değil yani. Ben duramam abi. Ben daralıyorum ölüler diyarında. Çocuğum aç bakayım şunu. Şuradaki sandığa da gelelim. Bakalım kaderimiz neymiş. Hemen gidiyoruz abi. Ben kaderim üst kata çıkmak mıydı? <laughs> Çok ilginç bir kaderim varmış. Hiç vermemiş.
Yalnız hani o sıradan ruhlar bu üç yargıcın sınamasını geçemiyordur muhtemelen. Ve sınıfta kalıyorlardır. Yani. Şimdi baba. Geldik. Patlatacağız. Vuracağız, kıracağız, patlayacağız. Hadi bakalım. Gelin çocuğum, gelin çocuğum, gelin çocuğum. Ve hop. Boom. Gel bakayım evladım. Gel bakayım evladım. Kafasını hemen öbürü gelmeden indirelim bunu. Hop. Geber. Şimdi. Ya ne vuruyorsun ya? Ne var? Ne var? Öleceksin işte. Azdın mı sen ya? Abicim. Bırak peşimi. Ölür müsün artık? Şu meydana bir gel bir sen. Er meydanına bir çık. Neredesin? Çocuğum. Hop. Lan oğlum. Bir de bir haber. Hadi hadi. O kafayı bir koparalım biz çocuğum. Şuradan bir kafanı bir alalım biz senin. Acımasızca öldürüş. Güzel. Abi şimdi burada var. Yalnız kader mader dedi bize verdi gazı gönderdi buraya. Burada da ineklerle boğuşuyoruz. Ne biçim bir kader lan bu? Abi orası ne? Çukur mu var orada? Uç çocuğum. O kanatları boşuna takmadık biz. Aç bakayım şunu. Burada bir şey var yine. Dur bakalım. Abi silahları geliştirmek için nereden geçiyorduk? Bir saniye. Hemen şuradan. Evet. Hemen basalım ha. Oo, 4000 olmuş. Sürgün kılıçları. Yetti mi? Vallahi yetti. Kaos hortumu. Hadi bakalım. Kaos hortumuna bakalım nasıl bir şeymiş. Çok efsane. Evet abi. Kaos hortumuyla. Tamam. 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 Sakin çocuk. Abi yine o... Ne oluyor lan?
Father?
Baba.
Calliope?
Oh.
You are not my daughter.
<laughs> Abi ne kadar duygusuz bir herifiz ya.
No. But I know who you are.
You know of me.
They said you would come.
Playing with toys, Kratos?
Show yourself, Hades. Another one of your tricks.
As usual, Spartan, you are gravely mistaken.
Face me, coward!
So eager, Kratos. Relax.
Bir saniye şöyle bir
Soon enough we will have our time to play.
şunu kapatalım. Şimdi abi. Şunları aldık. Çocuğum. Yalnız vantilatörü kapatayım derken konuyu kaçırdım ben orada ya. Neyse artık montajda izleyeceğiz. Biz buraya boş beleş niye geçtik böyle? Abi uçacağız mı buradan? Ne yapmaya çalışıyorsun? He. Şöyle. İndik abi. Tamam. Abi buralara bunları kim bırakıyor böyle ya? Oğlum yeraltı dünyası lan burası. Cehennem lan burası. Cehennemin dibi ya. Yalnız zırhın grafikleri müthiş ya. Yani bence oyunda en çok para şu zırha harcanmış. <laughs> Yani çocuğum. Çok efsane değil mi ya kombosu? Bakar mısın abi? Dur abi dur. Of. Bunlar hiç. Lan. Vur şunu vur. Kafasını kes şunun. Siz kimsiniz lan? Artistlere bak. Gel buraya. Buraya gel. Beynini yararım senin. Abi bunlar bir de çarpıyor. Aman çocuğum. Aç bakayım şunu.
Çocuğum bırakın bakayım bir. Abi yalnız böyle ezbere gidiyorum. Şimdi buraya çıkacağız. Küçük bir puzzle'ımız var. Şimdi bize ne lazım? Can alalım abi. Can önemli şu an. Burada bir not daha var. Abi cehennemin dibindeyiz ya. Ellerini yine de kayıp gitmesine izin verdi. Sadece bir gemi kaptanı olduğunu inanılmaz. Lanet olsun. <laughs> Abi bize de odunu veren veriyor ya. Dur. Yak çocuğum ateşi. Harla ateşi. Cehennemde ateş yakıyor. Bizdeki de değişik bir yaklaşım tabii. Hop. Ha. Bir siz eksiktiniz zaten. <laughs> Aşağıda. Abicim ya. Buradan yukarı çıkacağız anlaşıldığı üzere. Peki burada ne yapıyoruz? Şunu açalım abi. Açtık. Burada bulunma sebebim ne? Ha, dur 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 dur. Abicim ne yapıyorsunuz siz? Topluca gelmişsiniz burada. 1'e 3 dalınır mı lan? Gerçi biz de Sparta'nın kralıyız, savaş tanrısıyız. Onu bedava yaptık yalnız. Şöyle yapacağız o zaman. Bunun üzerine çekeceğiz bunu. Tamam. Getir baba.
Hop. Lan! Oğlum niye patlattınız onu? Ben nereden bulacağım şimdi ondan bir tane daha? Var mı ki acaba orada? Düşünsene orada yokmuş. Oyun hatası oluyor. Abi aha. Bedava uğraştıracaklar ya. Şimdi burada bir daha spawn olalım da tükürüvereyim ağzınıza. Ya beni niye uğraştırıyorsunuz böyle? Ne güzel ben onu ne güzel tuttum getirdiydim ya. Çevir çocuğu. Çıkmayın sakın. Şerefsizler ya. Ya çocuğum şunu bir seferde doğru yere döndür ya. At. Harladık Alev'i. Alev'i harladık. Hadi bakalım. Hadi Kratos'um. Tamam anladım. Tamam. Buraya çıkacağım. Tamam anladım. Ne oldu? Sanırım oyun bug'ta kaldı. Abi tamam. Abi inanmıyorum, oyun bug'ta kaldı ya. Kayıt noktasına mı döneceğiz şimdi? Hayır, X'e bas falan da çıkmıyor. Abi, İnanmıyorum ya, şaka gibi. Oyun bug'ta kaldı orada. Biz orada asılı olduğumuz için muhtemelen o oldu. <laughs> Çok ilginç. Ha. Bunlar hep sizin yüzünüzden oldu. Ne oldu lan? Abi oyun bug'ta kaldı ya. İnanılmaz bir şey. Hayret edersin ya. Neyse. Vardır bunda bir hayır. Şöyle çektik abi. Şimdi sakın. Ha, gerçi burada da çıkacaktım onlar. Ben o zımbırtıyı getirince buraya çıkacaklar geri. Bunu patlattırmayalım da uğraşmayalım.
Aynen. Gel abi. Ben sizi bir döveyim. Hadi çocuğum. Hadi. Hadi. Uzayın buradan. Geber çocuğum. Geber. Amma uğraştırdınız beni ya. İki tane basit boss. Şimdi abi bunu aşağı atacağız. Normalde aşağı atınca o yukarı şeyin geçip hop. Aynen. Bu şekilde burada kalmıştık demin. İşte böyle gelmesi lazım ama gelmedi. Hemen ilerleyelim. Abi buradan nereden çıkıyorduk? Evet. Burada ne var? Ha. Abi çok efsane ya. Tırstım yalnız, şöyle bir gerildim, tüylerim tiken tiken oldu yani. Aç çocuğum aç. Zümrüdü Anka. Bak. Hop kaç çocuğum buradan. Bunlar bitmiyor anlaşılan. Şamzi. Ve geçtik orayı. Çok efsane yalnız. Bukta kaldık ya. God of War serisinde bir ilk. <laughs> Nereye geldik biz şimdi? Ben bir ölür müsün çocuğum? Yan bakalım. Ama evladım oraya çömmüşsün. Mecbur kıracağım ben onları. Kırınca da öleceksin. Böyle çömenlere dayanamıyorum ya. Hani dolaşanlar neyse de. Şurada da kırmızılardan var abi. Bunları toplayalım da silahlarımızı bolca geliştirelim. Çünkü silahları geliştirdikçe ciddi anlamda güç... Ha bak şimdi. Abi asıl papaz burada kopacak. Burada ne var? Tartarus çukuru. Burada hangi filmdeydi ya? Eyvah eyvah.
Your torment will never end.
Abicim kaç. Öl.
Aman canım. Hop. Ver bakayım onu. Hop. Ver bakayım çocuğum onu. Güm. Lan. Birini yeni öldürdüm daha. Hemen nereden dirildin? Öl çocuğum. Sen de bir geber. Aman. Aman evladım. Aman. Elindeki oyuncak değil. Şöyle hemen bir. Abi. Aman çocuğum. Ver bakayım onu. Bırak bakayım çocuğum. Ye bunu. Allah. Yapamadım. Tamamlayamadım. Abi lan şuna öleceğiz şimdi şu basit yaratığa. Sırf şurada iki tane tuşa basamadık diye öleceğiz yani. Kaç. Kaç. Vallahi bırakırım oyunu. İki tane balyozlu herife öleceğiz ya. Yalnız oradaki bütün vazolar kırılıyor. Bir tanesi. Burası neresiydi ya? Şu aşağı mı iniyoruz? Evet abi şuraya. Canımızı bir dolduralım. Burada bir şey olacak demek. Tam hatırlayamıyorum burada ne oluyordu. Ha, tamam. Tamam. Yerine geldik abi. Adamın dibine geldik. Selaminko. Bu da bizim fabrikada. Ocak.
Oh, leave me be. I tell you, I have paid the price.
Calm yourself, Smith God.
Ghost of Sparta. It is you. Well, well, well. I thought Zeus would have killed you by now.
I thought you would have escaped this cavern by now.
<laughs>
Zeus may have imprisoned me here, but you are the reason I live in torment.
I did you no wrong, Hephaestus. I pursue only one Olympian.
Well, as long as it's only one Olympian. <laughs>
I seek the flame of Olympus. Do you know of it?
For what purpose, Spartan?
For the purpose I have chosen. Now tell me, do you know of the flame?
All true children of Olympus know of it. They've all come to respect its power. But don't be fooled by its enticing glow. Neither god nor man can touch its lethal flame.
I only need to find it.
<laughs> If you can find your way out of the underworld, I'm sure you can find your way to the flame of Olympus. <laughs>
You have been truly helpful, Hephaestus.
Evet abicim, bu demirci tanrı ismini söyleyemedim. <laughs> Bize bir bilgilendirme yaptı. Yeraltı dünyasından çıkabilirsen dedi. Alev'i de bulursun dedi. Bakalım önümüzdeki bölümlerde bizi ne bekleyecek? Şunları da alalım abi. <laughs> Biliyorum bölüm gecikmişti. Ama işte dediğim gibi bilgisayarım çöktü. Ardından bir Windows 10 yükledim. O da çöktü. Ondan sonra tekrar sistemimi değiştirmek zorunda kaldım. Bakalım. Şimdi stabil çalışıyor ama gene çökebilir diye şüphe içinde bekliyorum. Neyse çok fazla uzatmayalım. Umarım bölümümüzü beğenmişsinizdir. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz yine de beğenmeyi ve kanalımıza destek olmak için abone olmayı ihmal etmeyin diyorum. İyi günler, iyi seyirler.